Merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Diliyorum ki herkese iyidir, sesimden herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrep burçlarına özel kapattım. Akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımızın Şubat ayı boyunca ex partnerlerinin duygu durumuyla alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan bize güzel şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili akrepler. Ayrıca hemen işaret kartlarımı elime aldım. Bu süreçte sizlere işaret olsun diye bir tane de kart çekeceğiz. Umuyorum ki çıkan kart sizler için faydalı bir kart olur. Dilerim ki bir aydınlanma yaşamanızı sağlar sevgili akrepler diyerek hemen fincanımın arkasına bıraktım efendim çektiğim kartı. Şunlar da şöyle dursun. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de siz sevgili akrep burçları niyetiyle hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım bakalım. Bir dileğiniz bu arada ex partnerle alakalı kabul olacak gibi <laughs> görünüyor arkadaşlar. Zor açıldı fincan. Bilginiz olsun. Şimdi Şubat ayı ex partner duygu durum dedik. Şöyle bilenler, kahve falından anlayanlar lütfen bir göz atsınlar. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi de takip almanızı öneririm. Çünkü ara ara canlı yayınlar yapıyoruz. Soru cevaplar yapıyoruz. Bunları kaçırmamış olursunuz diyorum ve hemen şimdi çok büyük büyük problemleri yok gibi görünüyor. Bu eski partnerin, ex demeyi çok sevmiyorum. Yani hayatla alakalı Şubat ayı daha rahat geçecek, bunu söyleyebilirim. İç dünyası karışık mı? Evet karışık. Ama hani böyle işte maddi problemler, işte manevi problemler, var olan problemlerinin Şubat ayında daha refaha ereceğini, yani Şubat ayını daha sıkıntısız bu konularda geçireceğini söyleyebilirim bu fincana bakarak. Ama iç dünyası kesinlikle karışık sevgili akrepler. Ne demek bu? Yani onu huzursuz eden, her şey yolunda olmasına rağmen, büyük problemleri olmamasına rağmen, geçmiş aylara göre çok daha ferah bir ay geçirecek olmasına rağmen, hani vicdan mı demeliyiz buna bilmiyorum. İç dünyasını rahatsız eden ve etmeye devam edecek şeyler var gibi görünüyor. Sizinle olan bağına gelecek olursak bu bağ kopmuş gibi görünmüyor arkadaşlar. Yani hani artık evet elbette ki hani eski pozisyonuna düşmüş, artık eski sevgili mi eski eş mi sizin hayatınızda bilmiyorum ama bu telepatik bağ da devam ediyor gibi. Karşılıklı olarak rüyalara girme söz konusu olabilir. Ara ara böyle Yine karşılıklı olarak hiç olmayacak yerlerde akıla gelme olabilir. Bu telepatik bağın devam ettiğini söyleyebilirim. Bu durumdan çok mutlu olmadığını söyleyebilirim. Yani bu ayrılık evet yaşanmış. Belki bu ayrılığı kendisi bile istemiş olabilir. Ama bu durumdan mutlu olmadığını da söyleyebilirim. Çünkü çok işler istediği gibi gitmiş gibi görünmüyor açıkçası. Yani dediğim gibi ayrılığı kendi bile istediyse bu şekilde hala aklınıza gelebileceğini belki düşünmedi. Belki siz onun hayatındayken bu kadar önemli olduğunuzu anlayamadı. İlişki bittikten sonra açıkçası biraz da vicdan azabı çektiğini söyleyebilirim. Şimdi genel bir fal tabii ki bu. Genel fallarda biliyorsunuz ki genelleyerek anlatmak zorunda kalıyorum ama sizi böyle huzursuz eden bir şey varsa, yani bir haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız partner tarafından, eski partner tarafından ve onun bunu anlamadığını düşünüyorsanız bu ayda, yani Şubat ayında bunun vicdanen rahatsızlığını net olarak duyacağını söyleyebilirim. Yani size nasıl bir haksızlık yaptıysa bunun rahatsızlığını yeni yeni anlamaya başlamış ve Şubat'ta da daha net anlayacak gibi görünüyor. Şimdi dediğim gibi genel bir fal olduğu için ben genellemek zorunda kalıyorum elbette anlatırken. Sizler lütfen kendi hayatınıza göre uyarlamaya çalışın bu söylediklerimi. Yani partnerin dış dünyası, işte iş hayatı belki, okul hayatı ya da aile hayatı, işte hayatla alakalı düzeni aslında yolunda. Belki de hiç olmadığı kadar yolunda olacak Şubat ayında ama iç dünyası, yani vicdanı, ilişkinizin belki bitme sebebiyle alakalı. Dediğim gibi kendi bile bitirdiyse böyle hissedeceğini yüksek ihtimalle düşünmedi. Bir kargaşa durumu iç dünyasında var. Bir adım gelir mi? Gelme ihtimali yüksektir size Şubat ayında. Çünkü en azından bir özür dilemek isteyecek gibi duruyor. Çünkü gerçekten içten içe onu rahatsız eden, bu ilişkinin bitmesiyle alakalı mutsuz eden, onda vicdan azabına yol açan bazı sebepler var gibi ve bir özür gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi biraz da tabağa bakalım. Tabak akarken elbette ki bunun genel bir açılım olduğunu tekrar edelim. Her zaman söylüyorum ki genel açılımlarda %100 nokta atışları yapamayız. O yüzden bilenler lütfen yükselen burçlarını da dinlesinler ki daha iyi bir öngörü alabilsinler kendileri adına. Şimdi tabak da aktı. Sizler de gördüyseniz şöyle hatta biraz daha yaklaştırayım.
Evet, şöyle netleştireyim. Anlayın arkadaşlar. Gördülerse şöyle hemen yine devam edeceğim sevgili akrepler. Yani ailesel ilişkilere, hanesel ilişkilere dediğim gibi problemsiz. Kiminle yaşıyorsa, yani özellikle aynı hanede yaşadığı insanlardan bahsediyorum. Yani varsa da her evde olabilecek kadar problemler ya da işte tartışmalar, atışmalar ama genel anlamda büyük büyük bir sorunu, bir derdi gerçekten yok. Onun tek problemi iç dünyası. Hakikaten evde de hanede de kendini yalnız hissediyor. Biraz böyle kendini sanki yalnızlaştırmış sevgili akrepler. Yani her ne yaşandıysa dediğim gibi, her ne yaşadıysa böyle biraz kendini geri çekmiş, biraz yani en yakınlarına bile bir mesafe koymuş. Depresyon diyemeyiz biz buna. Hani bundan bahsetmiyorum ama biraz böyle kafa mı dinlemek istiyor diyelim. Yani bir yalnızlaştırmaya gitmiş kendini, bu net. Bunun yanı sıra bakın hanesinin dışında olan her işine, her durumuna burnunu sokan bir insan var ki bununla da bir ters düşme durumu olabilir. Şimdi bu bunun yüksek ihtimalle yani sosyal çevreden bir yakın, artık bir arkadaşı, bir dostu olabilir, çalışıyorsa iş arkadaşı vesaire ama şimdiye kadar hep böyle ailesel konularına, parasal konularına, belki sevgililik durumlarına hep böyle burnunu sokmuş ve bir şekilde onu yönlendirmiş aslında. Yine aynı şeyleri yapmak isteyecek gibi görünüyor. Bir burnunu sokma telaşında gibi duruyor hayatına. Ama bu sefer bu eski partner buna karşı bir stop diyecek gibi aynı zamanda. Yani artık hani bir dur, bu kadarını da karışma demesi yüksek ihtimal. Öyle bir aralarında hatta bir tatsızlık da geçebilir. Yani kavgadan dövüşten bahsetmiyorum elbette ama karşı tarafı hani şimdiye kadar çok ciddiye aldığı birisine karşı böyle bir tepki verince karşı tarafında ciddi manada bir şoka girebilir. Böyle bir aralarında bir tatsızlık da geçebilir. Ne nazarı, dedikodusu vesaire böyle durumları var ama bunlara hiç girmek istemiyorum. Çünkü zaten bunlar hemen hemen herkesin falında çıkan şeyler oluyor. Çünkü hep söylüyoruz ya, herkesin etrafında iyi insan da var, kötü insan da var diye. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bir imza işi de olabilir bu ayda. Yani işsizse yeni bir iş yerine girme, bir anlaşma ya da bir şey alma satma, yani böyle resmi bir yerde resmi bir imzası da var gibi diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Çünkü zaten bilenler biliyor ki böyle genel açılımlarda çok ince ayrıntıya girmiyoruz ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Şimdi videomuzun başında sizler için bir tane işaret kartı çekmiştik biliyorsunuz ki. Ben işaret kartınızı açacağım ama öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız elbette lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum sevgili akrepler ve Memnuniyet kartı gelmiş size. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et. Şimdi arkadaşlar bir kere çok güzel bir karttır. Burada ex partnerle alakalı bir mesaj, bir işaret olarak kabul edersek bunu, hedefinize ulaştığınızı, yani zaten hani fincanda da çıktı. Karşı taraf bazı şeylerin vicdan azabını çekmeye başlamış. Bu çabalarınız bir şekilde meyvesini verecek gibi görünüyor. Burada muhtaçlara yardım et derken size sadaka vermeyi tavsiye ediyor arkadaşlar. Bol bol sadaka verin. Bu süreçte Şubat ayında. Ve elbette ki Yaradan'a her zaman olduğu gibi, her zaman yapmamız gerektiği gibi bol bol teşekkür edelim bazı şeyler için. Belki de hayırlı olan şey nedir bilemiyoruz. Her hayırda bir şer, her şerde de bin hayır aramak gerektiğini hep söylüyorum. Ben kartınızı çok beğendim. Efendim şimdilik benden bu kadar. Öncelikle bir sürçülisan ettiysem affola diyorum. Sonrasında bir sonraki videoda hepinizle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın efendim.